Taklit bir modelin sözel, sosyal ya da psikomotor davranışını görerek anında ya da zihinde tutarak daha sonraki bir zamanda sergileyebilme becerisidir. Pek çok davranışı taklit ederek öğreniriz. Konuşmayı, sosyal davranışları, selamlama gibi, vedalaşma gibi pek çok psikomotor davranışı görür ve biz de yaparız, taklit ederiz. Taklit edebilmek en önemli zihinsel davranışlardan biridir. Ancak özel gereksinimli çocuklarımızın taklit becerileri gelişmemiş olabilir. Hatta özel çocuğun taklit edebilmesinin önünde bazı engeller bulunabilir. Kendi dünyasında olan, takıntılı davranışlar sergileyen, göz kontağı sorunları yaşayan, çevresiyle etkileşim ve gözlem içerisinde olmayan bir çocuk, taklit etmesi gereken davranışları ya da sesleri duymuyor ve görmüyor demektir. Maalesef bu durum çocuğun gelişimini çok olumsuz etkiler. Taklit edemeyen bir çocuğun kendi kendine düzelmesini beklemek çok büyük zaman kaybına ve geri dönüşü çok güç gelişimsel problemlere neden olabilir. Bu durumdaki çocuklarımızın özel eğitim uzmanlarınca değerlendirilmesi ve taklit becerilerinin geliştirilmesi gerekir.